Yaşamak güzeldir ama yaşatmak daha güzeldir. Bizlerin yaşaması için bir kap su, bir kap yemek bırakır mısın?
Unutma ki bizler de sizin gibi bir can taşıyoruz ve bu dünyada sizin kadar yaşama hakkına sahibiz. Sadece dört Ekim'de değil, her gün bizleri hatırlayın.
Denizleri kirletmeyin. Denizler bizim yuvamız. Lütfen yuvamıza zarar vermeyin.
İnsan olabilmenin yolu yaratılmış her şeye sevgi ve merhamet duyabilmektir.
Ormanlar binlerce, binlerce canlının yuvasıdır. Orman yangınları bizi yuvasız bırakır. Lütfen orman yangınlarına dikkat edelim. Canlıları yuvasız bırakmayalım.
Hayvanlara zarar değil, sevgi ver. Onları mutlu et yeter. Doğa biz hayvanlarla daha güzel.
Susuyorum ama konuşamıyorum. Biz sokak hayvanları su ve yiyecek bulamadığımız için ölüyoruz. Bir kap su ve yiyecek koyarak hayatımızı kurtarabilirsiniz.
Bizler sizi çok seviyoruz. Lütfen sizler de bizi sevin ve koruyun.
Milletin büyüklüğü ve ahlaki gelişimi hayvanlara olan davranış biçimi ile değerlendirilir.
Yaşamak bizim de hakkımız. Lütfen yaşama hakkımızı elimizden almayın.